Ali Hikmet Ziroğlu Bakara Sure, Bakara kıssasındaki iki soruyu soruyor. Birincisi, Bakara kıssasında sığırdan kastedilen nedir? İkinci sorusu da Bakara suresi yetmiş üçüncü ayeti ile ilgili Hakkı Yılmaz'ın meali benim okuduğum diğer meallerden farklı. Diğer meallerde Musa'ya ölü adamı dirilten bir mucize atfedilir. Bu ayetin meali nasıl yapılması gerektiğini detaylı anlatabilir misiniz diyor efendim.
Evet.
Ali Hikmet Ziroğlu.
Şimdi bu arkadaşımıza da teşekkür ederiz.
Evet.
Şimdi birincisi, e, Bakara kıssasındaki konu edilen olay hem müteşabih ayetlerin tevili noktasında Cenab-ı Hakk'ın bize bir yol gösterimidir. Bir.
Evet.
Müteşabih ayetler nasıl tevil edilirdir?
Benzeşim.
Orada tevil eder. Orada bir sığır olarak başlar, sonra renklendirir, onun özelliklerini getirir vesaire derken neticede öyle bir noktaya gelirsin ki orada tanımda böyle bir sığır dünyada yoktur.
Yok, olması mümkün değil.
Öyleyse bu özellikler ne de var dediğin zaman altında var.
Altında var. Aynı şeyi tarifi.
Ve dersin ki oradaki sığır kesin demesi Allah'ın İsrailoğullarına siz paraya pula altına tapmayın demek.
Evet.
Böyle yani bir muamma çözümü tabir ettiğimiz edebiyatta hmm. sistemle müteşabih çözülür. Orada hmm. altına tapmayın emri çıkar. Oradaki sığır altındır.
Yani Kur'an'daki bir sanattır bunu bu şekilde anlatan değil mi efendim?
Bu sanat tabi zaten işte bu hani Kur'an'ın mucizevi özelliklerinden bir tanesi de sanattır.
Ha. Evet. Tabii.
Ve bunu Peygamberimizin yapacak bir yetisi, becerisi yoktu.
Evet.
Bu yeti, beceri Allah tarafından verildi. O günkü alimler, o günkü bilginler, o günkü İsrailoğulları da bu sanatsal ifadelerle kendilerine uyarılmış olmalarına hayran olmuşlardı. Çoğu da bu vesileyle Müslüman da olmuşlardı. Bu bir. İkincisi, burada değerli izleyicimize bir ifade daha kullanacağım. Kur'an-ı Kerim e, inişinde bugünkü Musaf'taki gibi başından sonuna kadar mesela bir Bakara suresi diyelim ki elli bir sayfa, elli sayfalık bir sure vesaire falan tarzında inmedi. Bu e, parça parça bazen üç ayet, bazen on ayet, bazen yirmi ayet indi. Musaf'ı tertip eden kitle bunların hepsini karman çorman hani koy sepete koy sepete dediği gibi evet. Arka arkaya uladılar. Anlamlar, paragraflar birbirine karıştı gitti. Vebali işte Allah onları affetmez.
Maalesef.
Yani çünkü bu ihanetti.
Çok mal ettiler Kur'an.
Onun için bu arkadaşımızın dediği yani Musa'nın e, kestirdiği sığırın parçasıyla ölmüş bir adama vurup da ona şey yapıp da onun canlanması, katili söylenmesi tamamen yalan ve palavra şeylerdir.
Evet, evet.
Burada değerli izleyicilerimize şu açıklamayı yapayım. Bu kısa, bunu belki Kur'an'ı şey yaptığımız zaman açtıydık yani bunu açtıydım zannedersem.
Sure sure açıklarken şey yaparız değil mi?
Şimdi Kur'an necim necim indi.
Şimdi e, Kur'an'ın bu bölümünde neredeyse onu kesmeyeceklerdi bölümü necim biter.
Bitiyor orada.
Biter. Ondan sonra bir başka konu, belki ondan bir hafta sonra, belki bir ay sonra, belki iki ay sonra bir şey yapar. İsrailoğullarının hayatıyla ilgili başka bir bölüm anlatılır.
Evet.
Yani o şeyle ilgili önüyle arkasıyla bağlantısı hiç yoktur. Hani orada der ki hani siz bir adam öldürmüşsünüz der. Musa'nın adam öldürmüştü ya hani ve oradan sıkıntıya düşmüştü ya, onu anlatır.
Onu. Evet. Evet, evet.
Onu anlatır. O ayrı bir bölümdür. Ama burada iki tane hinlik yapıldı. Ben burada bazı şeyler anlatıvereyim. Birincisi ayette bir bazıha diye bir ifade vardır. Bazı genelde edat olarak yani bazı parça, şunun bazısı şöyle bazısı böyle dediğimiz şey var ya, bazı anlamında kullanılır.
Parça. Öyle denir. Tamam. Evet.
Doğru ama aynı sözcük bir de bauza fiilinin de mastarıdır.
Doğru. Bauza.
Bauza. Bauza sinek ısırığıyla gelmiş olan acı demek. Sivrisinek hmm. yani. Sivrisineğin bir adı da bauzadır yani.
Acısı.
Tam acı veren tabi.
Öyle mi?
Hmm. Buradan böyle bir anlamı vardır. Bu sıkıntı demektir.
Hmm.
Yani <clears throat> bir başkasından gelen sıkıntı demek. Orada bunun sıkıntısı nedeniyle sen oradan darp sözcüğü vur anlamında değil, yola çık. Oradan hani hareket et, başka yere git anlamında bir ifadedir.
Hareket et.
Hmm. Bunu da kısaca dedim. Tebyin'de bunları çok detaylı açıkladım.
Evet.
Onu internet ortamından da okuyabilirler, kitaplarımızdan da okuyabilirler. Ama bakın, burada bir de dürüstlükten bahsedeceğim, bir dürüstlüğe de değineceğim.
Evet.
Demin bir ihanetten bahsettim ama secavet yapan kesim kendilerinden Allah razı olsun bu konuda bir dürüstlük yaptılar.
Bahsettiniz de. Ha. Ha. Konular ayırırken mi?
Bu paragrafları ayırırken şimdi şeye baksınlar, bütün e, Kur'an musaflara, orijinal Arapçalarına baktığı zaman neredeyse onu keseceklerdi dedikleri ifadenin yanında ayın harfi vardır.
Ha. Musaf'ta di. Yani ayın konu başlığı oluyor değil mi o?
Ayın konu sonu olur.
Sonu mu oluyor? Ha tamam.
Sonu olur. Musafların, Arapça olanların çoğunun arkasında da, bazısında var, bazısında yok, bir not var.
Ha.
Eyyühet tali diye başlayan, ey okuyucu diye başlayan bir şey var. Orada ayını, mim, hani arada durak dediğimiz şeyler var ya, mim, cin, t, ayın, lam elif gibi duraklar vardır ya, onların ne amaçla kullanıldığını ifade eden bir bölüm vardır.
Evet. Cim, T. Evet. Ha. Açıklama var.
Ya bu sonradan kondu. Yani musafların arkasında var bu.
Tamam.
Çoğunda da var.
Evet.
Oraya bir baksınlar. Orada ayın harfiyle der, der ki ayın işaretine bu alametür rükûdur der.
Aynı tarifinde
Yani konunun bitimidir. Hatta namaz kıldıran bir imam veyahut da kişi buraya geldiği zaman burada rüküye gitsin, ondan sonrasını okumasın, ondan sonrası başka bir konu olduğundan, başka bir şey olduğundan dolayı başka yerde okusun der.
durur. Ee, konu farklı olacak çünkü.
Böyle konu farklılığını da burada dürüst olarak gösterir.
Doğru. Açıklamışlar.
Ama Meal yapmış, tefsir adıyla kitap yazmış heriflerin hiçbirisi buna bile itibar etmeden orada ayın harfiyle ya bu konu kapanmıştır, bundan sonraki kelimelerin, anlatımların önceki grupla hiç alakası yoktur diye ayın harfisini görmesine, bilmesine rağmen ondan sonraki ifadede bir bazıha ifadesini, anladın mı?
Hı. Evet. Demesine rağmen, bilmesine rağmen irtibat kuruyorlar.
Onunla irtibatlandırarak böyle bir cinayeti işliyorlar.
O zaman anlamsız bir şey çıkıyor.
Onun kaynağı da bu.
Değil mi? Anlamsızlaşıyor o zaman Kur'an.
Evet, anlamsızlaşır ve Kur'an'da eleştirilir, Müslümanlar da eleştirilir, tamam mı?
Evet. Yazık. Evet. Tabii.
İnek etiyle gideceksin de bir maktul varacaksın da ona dokunduracaksın.
Evet. Hiç.
Maktulle kalkacak, beni falan öldürdü, filan öldürdü gibicesine.
Kalkacak konuşacak. Evet.
Yani faili meçhuller, e, faili malum hale gelecek.
Maalesef. Ondan sonra karikatür çizene de kızacağız.
He, tamam. Siz falan hani savcılıkta herhalde bunları bilseydiniz birer sığır kestirir bir et parçasıyla, değil mi?
Yani ne anlamı var? Evet. Kolaycılık hallederdik.
He.
Deli toplayacağımıza bitti gitti.
Faili meçhulleri hemen katillerini söylettirebilirdiniz yani.
Ne kadar güzel olurdu.
Böyle de.
<laughs>
Tamam. Şimdi maalesef böyle.
Evet, evet.
Onun şeyi de bu. Değerli okuyucumuza da kısa bilgi veriyoruz.
Evet.
Bu teknik bir konu. Ayrıntısı uzun olarak bizim Tebyin-i Kur'an'da mevcut.
Evet. Sağ olun efendim.
Onu da bildirmiş olayım.